Çizimin en son kaydettiğimiz halini açalım ve kesit çizgilerini çizdirerek çalışmamıza devam edelim. Plateia'da sabit aralıklarla ASCII formatlı dosyada belirtilen kilometrelerde, çizimde seçilen noktalarda veya yatay güzergahın ana geometri noktalarında kesit çizgileri oluşturmak mümkündür. Kesit çizgileriyle ilgili önemli parametreleri gözden geçirmek için Variable Setting Axis komutunu çalıştıralım. Kesit çizgileri anlamına gelen Cross Axis başlığını seçelim. Kilometre etiketlerinin format ayarı için yirmi yirmi sıfır bir numaralı parametrenin üzerinde çift tıklayalım. sıfır artı sıfır nokta sıfır sıfır formatına karşılık gelen değer iki. ikiyi ilgili satıra yazalım ve okeyleyelim. Enkesit numaraları ile ilgili kilometre yazılarının yükseklik ayarı, kesit çizgilerinin kaç metrede bir geçirileceği, kesit çizgilerinin sol ve sağ uzunlukları gibi birçok ayarı düzenleyebiliriz. Kesit çizgilerini sabit aralıklarla oluşturmak için Draw Cross Axis komutunu çalıştıralım. Sabit aralık, başlangıç noktası ve bitiş noktası ile ilgili seçeneklerin işaretli olmasını sağlayalım. yirmi metrede bir kesit çizgilerimiz oluşsun. Kesit çizgilerinin sol ve sağ uzunluklarını otuz metre yerine yirmi yapalım. Kesit çizgileri oluştu. Mevcut kesit çizgilerindeki etiketlerin görünürlük ve pozisyon ayarlarını düzenlemek için Cross Axis Label Settings komutunu çalıştıralım. Tüm kesit çizgilerinde numara ve kilometre değerini düşeyde çizgiye göre ortalamak için hem Labels hem de Stations kısmındaki Y Displacement seçeneklerini eksi üç olarak değiştirelim.
Numaralar ve kilometre değerleri kesit çizgilerine göre ortalandı. Kesit çizgileri oluşturulduktan sonra kesit çizgilerinin arazi modeli üzerine iz düşümleri alınmalıdır. Bu sayede sonraki aşamalarda düşey profillerin ve en kesitlerin oluşturulması mümkün olur. Drape Longitudinal Axis and Cross Axis komutunu çalıştıralım. Sayısal arazi modeli seçimi için AutoCAD Civil üç D seçeneğini seçeceğiz. Arazi modelinin ismini seçip OK butonuna basalım. Herhangi bir kesit çizgisini seçerek üçgenlerin kesiştiği noktalara yeni köşelerin eklendiğini görebiliriz. Birkaç kesit çizgisini seçip sağ tuştan Object Viewer komutunu çalıştıralım. Çizgi ile üçgenlerin kesiştiği noktalara yeni noktaların eklendiğini üç boyutlu olarak da gözlemleyebiliriz. Çizimi kaydedelim.